Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EYMENOWSKİ kariyerinin 4. bölümüne başlıyoruz. İşe başlayalım arkadaşlar şimdi. Kimse ye. Şimdi şöylemesine. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda istek ve belirtilerinizi yazın. Ne çekelim, ne yapalım. Mesela Devour çektik, PUBG Mobile çektim. New Star Soccer çektim. Tabi izlemediniz normal olarak. Onu zaten can sıkıntısından atmışım yani şu anlamda. Video atamayacağımı bildiğim için mobilden bir oyun çekeyim dedim. Bence güzel bir video oldu ama eski editörümüz Bartu çekme dedi bana. Ben de okey dedim. Ne yapabilirim dedim yani. Çekmiyor dedi işte. Bir bildiği vardır sonuçta. Editör kardeşim, eski editör. <coughs> Boğuluyorum ama. Ay. Tamam, hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Ay. Ve maç başladı. Eyüpspor maçı büyük tutkularla başlıyor. Sanki İbne oyunda ping var amına koyayım ya. Ver pası. Zınk. Ya çıkmadı. Çıkmadı hocam. Hocam çıkmadı hocam. Lan Arda Turan niye bu kadar çok benziyor lan? Tüh. Eski tipi var. Al topu, al topu, stopersin, orta sahasın, al işte, bedel misin? Nesin ya? Al lan. Lan amına Halil Akpınar'ın şimdi. Offside zaten de. Tutmayın lan adam. Mesela niye bir insan o? Ya Mert gibi benim kaleci ya. Anca dikip dikip duruyor ya. Yani en azından dikmesin. Uf. Pozisyona bak. Gol olsun bu. Ya nasıl çıkardın amminoğlu? Abi benim acil bitiricilik yükseltmem lazım. Nasıl bir kafa vuruşuydu lan öyle? Benim hala boyum çok uzun ya. 1.81 falan ama hala uzunum uzun. Helal.
İçeri. Ya bak şimdi var ya. Çıldıracağım. Bassanıza ya abi. Benim oyuncular rakipler de salak. Ciddiyim salak. Ya. Sakin. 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 Birdenbire hayatım. Oha, kırmızı değil mi? Bir de açıyor ya utanmadan, ebesinin amına attı. Jonjo Shelvey de sarı kart gördü. Of müthiş. Tiki taka. Samsun. Ritto Kopo. Eltu ebin ya. Oğlum bak. Kendi kendimi şimdi var ya sikeceğim burada ha. Ya nasıl kaçırıyorsun ya? Bitiricilik yok mu oğlum sende? Abi bitiriciliğin fullenmesi lazım. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle olursa hani işler daha da kötüleşir hani. Ters köşeye. Lan yeter. Yeter at artık. Lan yeter at artık lan. Lan at artık. Lan bu kadar pozisyon verip nasıl atamazsın ya? Ya EYMENOWSKİ at artık EYMENOWSKİ at. At lütfen. İlk yarı bitti. Arkadaşlar bu arada ben bütün videolarımı yüksek prediksiyonla çekiyorum. Yatakta çıkıyorum. Uykum geldi amına koyayım artık. Yani bir gol atalım ya. Sikeceğim artık ha. Lan uykum geldi lan burada. 2 saattir esniyorum zaten amına koyayım. 3 bölüm çektim. 3'ünde de esniyorum anca. Amına koyacağım. Bu arada bugün Devour videosu belki gelebilir. Belki bilmiyorum. Mehmetiyem. Mehmetiyem. Mehmet. Ebenin ami. Nasıl attın lan onu? Ben niye öyle gol atamıyorum? Ben de atarım o zaman. Birdenbire hayatım. Lan at artık. Eymen at. EYMENOWSKİ at ananı. Şimdi ananı diyeceğim de ki.
Na, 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 na. Kim bilir kimler var şimdi o kalbinde. Ben seni unuttum çoktan belki de. Amına koyayım. EYMENOWSKİ'nin belki de. Arkadaşlar benim oyuncunun boyutu sanki bir değişmemiş gibi bir vibe aldım. Bekle hareket yapacağım da. Amına! Hoca ya faul yok mu ya? Birdenbire hayatın. Peki arkadaşlar bir şey demek istiyorum da ben. Çıldırsam şimdi ben. Sıkıntı bende mi yani? Amına koyacağım ya. Ya bas Tayfur'a bak ya. Hayır bak ismine bakmadan anladım Tayfur olduğunu he. Hani saçından belli amına. Evet böyle durunca o kendi yerine gitmiyor mu? Gidiyor tamam. Niye o saatte bekliyorsun ki o zaman amcık? Emcuk ağız. Oyundan da atı alırım şey alınırım aynen alınırım. Ha yok lan almadım iyi. Ama bir gol atarsam. İşte o zaman olur. Bırak beni. Pas. İşte bir şeyler yap. Kit kat kat kat. Kimlere kat kat kat. Akbaba alila ananı ne oldu lan? Anani or anana. Of Fandron gelen helal. Ben ebesinin amındayım. Ben ciddi ebesinin amındayım bu arada. Hadi lan hadi lan at onu lan Eymen at lan onu. Attı be! Attı sonunda attı. Son dakika attı. Son dakika Colt Eymen attı. EYMENOWSKİ. Colt EYMENOWSKİ. İşte. İşte. İşte bu. İşte bu. Kaleci amına koyayım. Mezara yatar gibi yatmış. Tövbe estağfurullah. Son dakika bir tane atmamız yok mu? Yokmuş.
Hadi lan. 1-1 abi. Son dakika atarım, primimi alırım. Tertemiz. Kaç dakika olmuş bu arada videona bir bakalım. 10 dakika tertemiz. Dayı amın. Hem. Aman patlar patlar gönder. Bayağı iyi. <clears throat> Araplara bak lan. Köpekler lan hepsi bunların. Bu Arapların. Neyse. Sen de artık başla lan maç. Ya dün bak Eyüp'le beraber Eyüp demişim, Antalyaspor'la berabere kaldık. Oha 3 milyon lan. <laughs> Bu arada arkadaşlar bugün onunu Beşiktaş'ta yapıyormuş lan, hiç fark etmedim. Ben maç başlamasını bekliyorum. Bu maçı bitireceğim. Sonra kapatacağım. Diğer videoya geçeceğim. Diğer videoda amına koyacağım artık, eski bir hal oldum. Diğer videoda da 2-3 maç atacağım. 3 maç oluşturacağım.
Fuck off bitch. Sonra da işte gerekeni yapacağız. Haydi takım. Ya Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'ı yenesim yok. Ama yeneceğiz. Rafa Silva. Gedson. Rafa. Rashica. Bassanıza beyler. Rashica bayağı gitti. Rafa. Şaka gibi. Adam iki pasla gol attı ha. Şahitsiniz. İki pasla gol atmadıysa ben de bir şey bilmiyorum bak. Abi dün de gol attı bu arada Rafa benim ya. Çok mutluyum o yüzden. İçeriye geçin. Ya senin ayağını sikeyim Muca. Muja. Bak çok içten söyledim. Şu altta çıkan şey ne bilmiyorum. Ananı sikeyim yanlışlıkla. Hayatım. Hadi sene ya. Immobile. Immobile gerçekte de böyle oynasan çok iyi olmaz mı yani? Helal lan. Ben neredeyim? Ebesinin nikahındayım. Ama nikahı olması önemli. Ver arayı gördün. Zınk. Zınk. Müthiş bir pas be. At lan onu. Ya onu atacaksın. Onu atacaksın bak. Sana pas atıyorum, onu atacaksın ya. Ya onu atmayacaksan ne bokuma yarıyorsun sen? Joao Mario'ya bak amcık. Dün de bok gibi oynadı zaten. Ya nasıl öyle bir pas yok? Ben değil diyorum amca. Onunun ya Mert ya. Ya gerçek hayatta da böylesin sen ya. Gerçek hayatta da böylesin sen ya. Ya sen gerçek hayatta da böylesin ya. Böyle olmaz abi. Böyle olmaz. Ananı sikeyim. Birdenbire hayatım.
Hadi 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 hadi. Ben neredeyim? Ha tamam, o saatte değilim şu an. Alttan giriyorum, alttaki maç şeyinden. Aa var ya geçse. Takdire şahan bir pas olabilir. Lan hadi lan. Bir Allah'ın kulu demiyor ki Eymenovski'ye bir pas atalım. Onun sikeyim, gol oldu zannettim. Ciddi anlamda gol oldu zannettim. O bak sezon sonu direkt bu Samsunspor'dan ayrılıp Chelsea'ye gidince var ya herkes beni konuşacak, diyecek ki EYMENOWSKİ diye bir varmış. Cole Palmer'ın sevincini yapıyormuş falan diyecekler. Ananı sikeyim, dişim ağrıyor. Aa ne oldu lan bir anda dişime? Ya, diyecekler ki sonra Cole Palmer'a daha büyük oyuncu bu diyecekler. Sonra beni şahlandıracaklar. Ben de daha büyük bir oyuncu olacağım. En azından öyle bir düşüncem var. Umarım öyle olur. Rafa Silva, Rafa Silva gitti. Rafa Silva, Rafa Silva, Samuel kim lan amına? Okan nereye gitti? Okan yok. Okan! Ben 90 dakika Kerem'i izlemek istemiyorum Okan. Yok lan Zaha'ydı o gerçi, doğru pardon. Taklidi bile yanlış yaptık amına. Ya senin amına. Orhan! Sikeceğim şimdi bak, Orhan'ı çağıracağım. Musrati. Gerçek hayatta da böyle kötü vuruyorsun. Merak etme, sakin. Oyundan alınma riski yazacak kesin şimdi amına koyayım. Bak ayağı iyiymiş ha bu kalecinin. Bu kaleci. Arayı gördün. Ya sen niye çalım atamıyorsun? 5 değil mi senin beceri hareketin amına? Ya Perşembe günü de maç var, o maçı kazanmamız lazım. Bak. Arkadaşlar son zamanlarda Barış Bıra'nın hani Barış Bıra olayı çıktı. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Atma Rafam, onu da atma. Lütfen onu da atma. Onu da atarsan biz bok yeriz.
Amına. Var Musrati. Musrati'nin gerçekten. Bak arkadaşlar, siz maçı izlerken böyle Musrati pas attı, atacağı zaman falan böyle bir tedirginleşiyor musunuz? Ben çok tedirginleşiyorum mesela. Çünkü abi adam böyle şey hani çok rahat pas atıyor gerçekten. Lan buna koydum lan. Lan Gedson yerde sümük gibi yapıştı lan yere. Ya da sülük mü demeliyim? Hocam zamanı oynuyor bunlar. Oho. Pası kestin mi? Pası kestin mi peki? Peki bizim malı izledin mi? Ya nasıl dokunabiliyorsun ona? Gedson senin ömrün şeyin bitmiyor mu? Amına. Ya. Geçsene artık amına. Ay. Arkadaşlar bugün de bu kadar olsun. Daha video çekmeyeceğim ben. Ah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.